Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Bugün dersimizde, hadis dersimizde tekrar Buhari'den olacaktır. Ee, İmam Buhari'nin Kitab-ı Siyam yani oruç kitabında getirdiği hadis şöyledir. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayeti var. Anna abahu haddasahu ennehu sami'a Aba Hurayrata radıyallahu anhu yekulu kâla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dakhala şahru Ramazana futihat abvâbus semâi ve gullikat abvâbu cehenneme ve sulsilati şeyatin. Başka bir hadiste, o da Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâla izâ câ'a Ramazanu futihat abvâbul cennet. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu, bu benim son okuduğum hadiste diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Ramazan geldiğinde cennet kapılar açılır buyuruyor. Ve diğer hadisin çevirisi şu şekildedir. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. E, Ramazan ayı girdiğinde futihat abvabu semai, gök kapılar, sema kapılar açılır. Ve gullikat abvabu cehennem, cehennem kapılar kapatılır. Ve sulsilat-ı şeyatin, ve şeytanlara e, zincir vurulur. Şimdi genel olarak Müslümanlar arasında bu Ramazan geldiğinde efendim şeytan, şeytana zincir vuruldu, şeytan efendim artık tutsaktır. Niye efendim kötülük var falan diye böyle bir soru sorulur. Niye günah var diye soru sorulur. Şimdi bu tabii bir bilgisizlikten kaynaklanan bir sorudur. Aslında usul nedir? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yahdi men yeşâ. Bunun bir manası şu şekilde, kim dilerse Allah ona hidayet verir. Yani bir manası Allah dilediğine hidayet verir ama başka bir manası kim hidayeti dilerse, kim hidayeti istiyorsa Allah ona hidayet verir.
Şimdi bu bugün demin okuduğumuz hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ramazan ayı geldiğinde cennet kapılar açılır, cehennem kapıları da kapatılır. Şimdi bu ne demektir? Şimdi eğer biz nurlanmak istiyorsak, nurlanmanın yolu nedir? Dünyada da baktığımız zaman mesela eğer bir ampul yanacaksa bir artı akım vardır, bir de eksi olan akım vardır. Ve her ikisi birleştiği zaman, o iki kablo geldiği zaman, artı ve eksi her ikisi bir araya geldiği, geldiği zaman o zaman bir aydınlanma oluyor, bir lamba o zaman e, aydınlanıyor, yani bir şekilde nurlanıyor diyelim. Şimdi kalbin nurlanmasının yolu da budur. Art yapmak, eksiği terk etmek. Yani her ikisi beraber yürüyecek. Yani e, iyilikler yapmak ve kötülüğü terk etmek. Eğer bir insan e, efendim cennet kapılar açıldı ama kendisi cennet kapılarına koşmuyorsa o, onun için kapının açık, açık veya kapalı olması anlamsızdır. Ama bir insan eğer kapı açıldı ben hemen koşa koşa gireyim diye çabalıyorsa ha, onun için o kapının açık olmasının bir manası vardır. Ancak o bundan istifade edebilir. Ve cennet kapıları Ramazan ayında açıldığı zaman bu ne demektir ki? Sen cennet kapılarına koşacaksın, girmeye çalışacaksın. Ve girmeye çalıştığın zaman senin için sen ondan Ramazan'dan istifade edebileceksin. Ama eğer sen senin umurunda bile değilse, bir insan yok benim için fark etmez. Ha kapı açılmış, ha kapatılmış, ha Ramazan'ın işi, hem Ramazan, ha Ramazan'ın önceki ay, günleriymiş. Hiç fark etmez benim için diye yaşıyorsa, yani onun için Ramazan bir şey fayda etmez. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan geldiğinde cennet kapılar açılmıştır. Ve cennet kapılarının açık olması nasıl açıldı? Bizim cennete girmemiz kolaylaştırıldı. Yoksa eğer cennet kapıları o Müslümanların zannettiği, halkın zannettiği manada eğer açıksa, o zaman cennet kapıları Ramazan'da açık, cehennem kapıları kapalı. Kim ölürse ölsün Ramazan ayında, o hiçbirisi cehenneme gitmez. İster Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister başkası olsun, ister ne kadar Allah'a isyankar olursa olsun. Ama bu mana, bu, bu mana yanlıştır. Ramazan'da ölen insanlar cehennemlikler cehenneme gider, cennetlikler cennete girer. Ama Kim gerçek manada bu Ramazan'dan istifade ediyorsa, kapılara doğru koşuyorsa, onun için kapılar açıktır ve, ve açık ne manadadır? Efendim biz bakıyoruz ki biz galiba önce de bir programda şunu söyledik. Mesih-i Maud diyor ki Ramazan ayı geldiğinde sen sen bir yiyeceği azalt, öbürünü de artır. Yani bunu diyor, bunu Allah-u Teala bunu istiyor. Ramazan'ın gayesi budur. Manevi yiyeceğinin artırılması ve maddi yiyeceğin azaltılması. Şimdi eğer bir insan bunu uygulamıyorsa, Ramazan'da tam tersini yapıyorsa, yiyecekleri, yani bedensel yiyecekleri eskiden çok daha fazla yiyorsa, ona çok daha dikkat ediyorsa ve manevi yiyeceklere hiç koşmuyorsa, ve manevi yiyecekler nedir? Ramazan içinde biliyorsunuz nafilelere çok dikkat edilir. Beş vakit namaz, nafile, teheccüd namaz, namaz dışında sadaka var, onun sadaka var, fidye vermek var, fakir fukaraya bir şekilde yardımcı olmak var, tövbe istiğfar var, zikir, zikirde artmak var, Kur'an-ı Kerim'i hatim indirmek var, Kur'an-ı Kerim'in manalarıyla anlamaya çalışmak var ve bunlar hepsi cennete bizi götüren yollar. Yani bir insan bunları uygulayarak Ramazan'ı geçiriyorsa demek ki o cennete doğru koşuyor ve bu kapılardan istifade ediyor. Ama birisi eğer yok, ha gelmiş Ramazan ha gelmemiş eşit, onun için eşitse o zaman kapının açık olması ve cehennemin kapısının kapalı olması onun için bir e, bir şey istifade e, ifade etmez. Şimdi Mesih-i Maud Aleyhisselam bunu sık sık söylüyor. Diyor ki bazı insanlar sadece kötülüğü terk etmekle övünürler. Ben kötülük yapmıyorum. Ve bununla övünürler ve diyor ki bu bu bir övünülecek şey değildir. Sadece, sadece kötülüğün terk edilmesi. Kötülüğün terk edilmesi artı da iyiliğin yapılması. Yoksa efendim ben şirk etmiyorum diyor. Ama diyor ki keçi de şirk etmiyor. Tamam, ben e, dünyada bugün artık o öyle Hindular var efendim şirkten usanmış olanlar. Ve diyor ki bu sadece e, kötülüğü terk etmek bir marifet değildir. Kötülüğün terk edilmesiyle beraber iyiliğin yapılması şarttır. Bunlar önemli şeylerdir. Ve diyor ki Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bir, bir örnekle anlatıyorduk. Bir eve bir misafir gelmiş. Ev sahibi de ona çok iyi misafir, misafirperver davranmış, ona çok ikramda bulunmuş. Ve Bu ev misafir oradan giderken ev sahibi ona efendim hakkını helal et, eğer bir e, hizmette bir kusur olduysa e, yani ben affını isterim falan dediğinde ev sahibi e, gelen misafir demiş ki yok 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 sen çok iyi, Allah razı olsun, iyi davrandın ama ben de sana az iyilik yapmadım. O dedi ki tabii hay hay ne demek. Evet dedi, ben sen bak benim için benim ihtiyaçlarımı karşılamak için çarşıya falan gittiğin zaman ben de kötü niyetli olsaydım senin evine e, ateşe verirdim. Ama ben de bak sana iyilik yaptım ve böyle bir şey yapmadım. Şimdi Mesih Aleyhisselam diyor ki bakın bu adam e, kötülüğü yapmama, yapmamakla övünüyor. Ve diyor ki bu övünülecek bir şey değildir. Asıl olan iyilik yapmaktır. Yani ben e, puta tapmıyorum ama Allahu Teala'ya ibadet ediyorum. Ben efendim yalan söylemiyorum ama doğruyu söylüyorum. Ben efendim e, e, o, hakkını mesela çiğnemiyorum kendi hakkını ama bunu ben hakkını ödüyorum. Bunlara dikkat etmemiz lazım ve bu şekilde Ramazan'ı geçirdiğimiz takdirde tabii ki bizim için cennet kapılar açık olur. Biz ondan ifa, istifade edebiliriz ve cehennem kapılar bizim için bu şekilde kapatılır ve şeytana zincire, zincirlere vurulur. Zaten bir mümin için çünkü bir ortam hazırlanmış oluyor Ramazan içinde ve en kötü insan bile içinde bir zerre kadar iman varsa Ramazan'da daha titiz davranıyor ve bu şekilde şeytanlar zincire vurulmuş oluyor ve istediğini yapamıyor ve burada şeytandan kastedilen şey değil, yani o iblis değildir, şeytanlar denilmiştir. Yani bir sürü insan da şeytandır, şeytan ruhludur, şeytani işler yapmaya çok meraklıdır. Onlar bile bir zerre kadar şey içinde iman varsa bu ortamdan onlar da etkilenir demektir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.